Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.
Bir dakika, burada duralım. Hun ve Türk kökenli milletlerin soylar toplantısı Macaristan'da Bugaç Ovası'nda her 2 yılda bir toplanıyor. 4 günlük organizasyonda 2 günü Bugaç Ovası'nda geçiyor. Ama öncesi de var. İşte o öncesini sizlere anlatmak istiyorum aslında. Sizleri Bugaç Ovası'nda yüzlerce atlının, yüzlerce kostümlü Türk diyarından gelmiş kardeşlerimizin o kurultay coşkusunu Macar Ovası'nda yaşayıp hissederlerkenki duygularını anlatacağım. Tüm Türk dünyasından değerli dostlarla beraber ilk gün rotamız sabah erkenden Hun Türk bilincine sahip milletler tüm dünyanın her yerinden Macar parlamentosunda bugün. Kurultay esas bildirgesinde Tanrı'nın isteğiyle Macar, Madyar, Kazak, Özbek, Türk, Azerbaycanlı, Uygur, Doğu Türkistanlı, Kırgız, Başkır, Çuvaş, Bulgar, Tatar, Türkmen, Moğol, Buryat, Nogay, Gagavuz, Karaçay, Yakut ve Japonlar Hun kardeşlerdir. Ortak ataların hatırası önünde hep dayanışma içinde olacak ve birbirlerinin akıbetine sorumlulukla yaklaşacaklardır ifadesi yer almaktadır. Bugün de zaten András Biró'nun, yani Turan Kurultayı'nın başlatıcısı Macar Turan Derneği Başkanı András Biró'nun da parlamentoda bizlere söylediği cümleler bunlardı. Macaristan parlamentosunda düzenlenen toplantı sonrası verilen öğle yemeğinde Macaristan'ın birbirinden lezzetli yemeklerinin tadına baktık. Ardından Tuna kıyısında hep beraber Budapeşte'nin o eşsiz görkemli görüntüsüne şahitlik ettik.
Kurultayın düzenleneceği eyaletin valisi bizlere bir gulaş partisi veriyor. Macarlar kendi müziklerini, Macar müziğinin o eşsiz tınılarını o ağaçlık alanda hep beraber yemek yerken hissettik. Bu büyük kutlamaya hem genetik hem de kültürel anlamda akraba olan Hun Türk bilincine sahip milletler davet edildi. Ve bu milletleri temsilen Macaristan'a, Bugaç'taki büyük kurultaya heyetler gönderildi. Gelen heyetlerde diplomatlar ve bilim alanındaki uzmanların yanı sıra geleneksel askeri müzik ve halk dansları toplulukları da vardı. Gulaş kazanları kaynıyor, enfes kokular ortaya yayılırken bir yandan da Türk kardeşler ve Macarlar kaynaşıyorlar, tanışıyorlar, sohbet ediyorlar.
Azərbaycanın milli ornamentləri və bizim Azərbaycana xas olan milli geyim və Azərbaycanımızın bayraqlarının rəngləri olan bu geyim dəstini Andraş bəyə hədiyyə edirəm.
És szeretném átadni András úrnak ezt az ajándékot, ami a
Çadırlar qur Türk ərini, Türk qızını bir yerə.
Gün güzel başladı, güzel devam ediyor. Bakalım nerede, nasıl tamamlayacağız? Sizler kadar ben de merak ediyorum.
Tarixin gedişi.
Gece de Macar geleneklerini, atlı sporlarını, kamçı sanatını ve hayvanları eğitme tekniklerini gösterdikleri, dahası kendi kültürlerini sergiledikleri bir gece şölenine katılıyoruz.
És a pásztortüzek már is lángra lobbantak.
Herkes yine burada da Macar geleneksel kostümlerini giymişler. Atlarıyla beraber gösteriler yapıyorlar. Kamçılarla sesler çıkartıyorlar ve vatandaşları, katılımcıları eğlendiriyorlar.
Horák Zsolt, Horgas Balázs, Kovács Tamás és Zenész.
Na kérem szépen, egy pillanat, várjatok egy minút, várjatok még. Kedves asszonyok, lányok, tessék elköszönni a családtól, élhettek volna még a hölgyek. Szóval...
Arena oldukça büyük, inanılmaz bir katılımcı var. Gecenin çok geç bir saatinde düzenlenen bu gösteride birbirinden güzel hayvan terbiyecileri, at terbiyecileri gösterilerle izleyicileri büyülüyorlar. Ertesi gün mü? Ertesi gün güzel bir uykudan sonra nereye gidiyoruz? Bugaç Ovası'na, Turan Kurultayı'nın düzenleneceği Bugaç Ovası'na gideceğiz. Kurultayın düzenlendiği alana belli bir noktaya kadar otobüsle veya kendi özel araçlarınızla gidebiliyorsunuz. Kurultay alanına yürüyerek varmak zorundasınız. Bugaç Ovası'na girdiğinizde, taç kapıdan içeriye adım attığınızda çok büyüleyici bir ortamda kurultayın o eşsiz, Türk dünyasının o eşsiz müzikleri, otağlar ve kostümler giymiş Türk dünyasının her coğrafyasından gelen insanlarla karşılaştığınızdaki hisleri tarif etmem mümkün değil.
Өмір тозып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қозғау тұран болмау үшін заман ақыры кімге керек жұмыр басын, жұртың үшін тұлғасын тұран.
Türk kökenli milletlerin soylar toplantısı, gelenek yaşatıcı kutlama olarak bilinen Büyük Kurultay, Ağustos ayı içerisinde Macaristan bozkırlarının en güzel bölgelerinden birinde Kiskunság Milli Parkı sınırlarında yer alan geleneksel Macar çoban kültürünün ve atlı sporlarının da merkezi olan Bugaç kentinde Bugaç Ovası'nda düzenlendi. Geleneksel olarak düzenlenen Büyük Kurultay'ı Macar Turan Vakfı ve bu vakıf tarafından kurulmuş Turan Birliği tarafından düzenleniyor. Turan Birliği, Karpat Havzası'ndaki Macar gelenek yaşatıcıları birleştirmekte ve diğer Tiran milletleri ile yakın ilişkiler kurmakta. Evet, gördüğünüz gibi bu büyük alanda, ovada yüzlerce çadır, yüzlerce atlı o büyük gösteriye hazırlanıyorlar. Şimdi gelin içlerine karışıp birazcık dolaşalım ve buranın tadını, havasını bir soluyalım istiyorum sizlerle.
Büyük Kurultay gelenek yaşatıcı bir kutlamadır. Gelenek yaşatıcılar eski Macar ve Bozkır atlı göçebe kültürünü canlandırarak atalarının hatıraları önünde saygı duymaktadırlar. Yurt denilen göçebe çadırları kurulmakta ve insanlar isterlerse kendi atlarını da getirebilmektedir. Kurultay Macarların kültürel ve tarihi bağlarının olduğu doğudaki akrabalarıyla bir araya geldiği en büyük gelenek yaşatıcı kutlaması olarak bilinmektedir. Bu şölene Macar gelenek yaşatıcılar ve buna saygı duyanlar sadece Macaristan'da değil, çevre ülkelerden Macarların yaşadığı bölgelerden de katılmaktadırlar.
Avrupa'nın en büyük gelenek kutlama programı olan Kurultay'da, Macaristan'da, Bugaç Ovası'nda değerli sanatçı Kaya Kuzucu ile beraberiz. Hocam, 2 yıl önceki kurultayda da beraberdik ve 2 yıl sonra tekrar Allah bize burada karşılaşmayı nasip eyledi.
Evet.
Az önce sahnede güzel performansınızı, Çırpınırdı Karadeniz'i dinledik.
Eyvallah.
Nasıl kurultay?
Şimdi Nejat'cığım, hani ta o zamanlarda konuşmuştuk, hayal ediyorduk. Ben dedim ki çocukluğumun hayali neydi? İşte bir gün Birleşik Türk Devletleri Orkestrası'nı kuracağız demiştim. Dikkat edersen temelini attık burada.
Kurduk galiba. Attık.
Sen de şahit oldun.
2 yıl sonra inşallah Uygur, Kazak, Çuvaş, Başkırt, bütün müzisyenlerle bir şarkı söylemeni çok dinlemek isterim yani.
Değil mi? Daha sonra o zaman aynen. Aynen. İnşallah geleceksiniz o zaman. Geleceksiniz.
Geleceğiz canım, sözümüz söz artık.
Söylediğimiz zaman <laughs> diye, tamam.
Sözümüz söz zaten.
Bize de söz. Ederim, çok selam söyle.
Sevgiler, saygılar. Tekirdağ, Türkiye'ye selamını iletiyorum abicim.
Eyvallah. Tekirdağ'a çok selam söyle.
Selamlar.
Egiz egiz tağ beşi.
Katılımcı milletler ve kabileler arasında Azerbaycanlılar, Avar, Başkurt, Bulgar, Balkar, Buryat, Çuvaş, Gagavuz, Kabardino, Karaçay, Karakalpak, Kazak, Kazakistanlı, Madyar, Kırgız, Kımık, Moğol, Nogay, Özbek, Özbekistanlı Macar, Tatar, Türk, Tuva, Türkmen, Uygur, Yakut, Macarlar hep birlikte tek yürek oluyorlar Bugaç Ovası'nda. Kurultayın başlamasına dakikalar kala yavaş yavaş arenaya kostümleriyle yüzlerce savaşçı, yüzlerce atlı temsil ettikleri toplumun bayraklarıyla yavaş yavaş giriş yapıyorlar. Arena kalabalıklaşıyor, yerden kalkan toz bizleri ta tarihin derinliklerine doğru götürüyor. Geleneksel olarak düzenlenen Büyük Kurultay, Macar Turan Vakfı ve bu vakıf tarafından kurulmuş Turan Birliği tarafından düzenlenmektedir. Turan Birliği, Karpat Havzası'ndaki Macar gelenek yaşatıcıları birleştirmekte ve diğer Tiran milletleriyle yakın ilişkiler kurmaktadır. İşte Macar Turan Vakfı Başkanı András Zsolt Biro açılış konuşmasını yaparak bir Turan kurultayının daha startını veriyor. Türk'ün hası can Azerbaycan, yavru vatan Kıbrıs heyecan. Türkiye ile kalpler tek bir can, Türk Birliği hayal değildir. Bize Turancı deseler de, bunun için sevmeseler de, kör olanlar görmeseler de, Türk Birliği hayal değildir. Turan Özcan'ın satırlarıyla ne kadar güzel dile getirilmiş. Kurultay sözcüğü Altay dillerinde, özellikle de Türk dillerinin büyük kısmında soy ya da kavim toplantısı anlamına gelir. Bu sözcük kavim sisteminde ve bu sisteme dayalı birliklerde yaşayan bozkır atlı göçebe kültürlerinin hemen hepsinde mevcuttu. Atlı göçebe olan Macar kavimleri de böyle toplantılar yaptılar. Bu tarz kavim toplantılarında önemli kararların alınması, farklı kavimlerin önderlerinin bir araya gelmesi ve birçok kavmi ilgilendiren askeri konumların tartışılması gibi eylemler gerçekleştirilirdi. Bu nedenle kavim toplantısı eski Macar kültürünün bir parçasıdır.
Kurultay gelenek yaşatıcı bir kutlamadır aslında. Gelenek yaşatıcılar eski Macar ve Bozkır adlı göçebe kültürünü canlandırarak atalarının hatıraları önünde saygı duymaktadırlar. 100 milyondan fazla ruha sahip Turan milletleri yeniden birbirlerini buldu. Daha özgür, akrabalığa ve geleneklere saygı duyan, doğa kanunlarıyla uyum içinde yaşayan bir toplumun oluşturulmasında ve Hun ve Türk kökenli akraba milletleri bir araya getiren kültürel ekonomik bir birliğin meydana getirilmesinde işbirliği yapmaktadırlar.
Her şeyiyle dünyanın artık en saygın devletleri arasında yer alan Türkiye'nin bu Turan çalışmaları dışında kalması söz konusu olamazdı.
Kesinlikle.
Burada gördük ki Turan, Macar kardeşler bize ve dünyaya bir şey daha öğretiyorlar. Turan etnik bir kavram değil, aynı zamanda tarihi, coğrafi ve jeopolitik bir kavram. Ve Turan kavimler arasında sosyal, ekonomik, kültürel bütün dayanışmayı esas alan bir kavram.
Başaracak mıyız?
Başaracağız.
Evet abi.
Başladığımız her işi başarırız. Kesinlikle.
Turan Kurultayı'na geldiniz. Kurultay'daki oyunlarda Turan Birliği atlı hız ve atlı güreş, körebe yarışmaları ve okçular için engelli yarışmalarını izlediniz. Ama bu kadarla kalmayın lütfen. Çünkü Büyük Kurultay'da misafirlerin tanıtımı, atalar çadırı, arkeolojik sergiler, Atilla çadırı, Hunların Gelişi adlı resim ve Avar ve Macar zırhlı atlılarının geçit töreni, Hun vezirlerinin giyimi, Hun ordusu, deneysel arkeolojik tanıtımları yanı sıra göçebe atlılar ve okçu yarışmaları da düzenlenmektedir. Her birini teker teker gün içerisinde gezip tadını çıkartın.
Kurultay at demek, kurultay okçuluk demek, okçuluk demek Türkiye demek. Türkiye deyince okçulukta neresi aklımıza geliyor?
Evet, Türkiye deyince aklımıza Türkiye'nin hemen hemen her yerinde örgütlenen Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu aklımıza geliyor. Geleneksel Türk Okçuluğu Federasyonu olarak tüm Türkiye'de örgütlenmemizi şu anda Türkiye'yi birçok ulusal uluslararası müsabakalarda başarıyla temsil ediyoruz.
O kadar.
Birçok uluslararası şampiyonluklarımız var. Türk okçuluğunu inşallah daha yukarı üst noktalara taşımak için uğraşıyoruz.
Bir tane Türk okçusuyla beraberiz.
Evet.
Yalnız Macar yayı alıyorlardı. Aya böyle bastım.
Macar yayını
<laughs> Kurultay demek, ata binmek demek, kurultay demek, gelenekleri yaşatmak demek. Bunların içerisinde okçuluk da var. Okçulukta Türkiye nerede? Neler yapıyoruz Türkiye'de okçuluk adına?
Vallahi okçulukta Türkiye'nin nerede olduğunu zannediyorum. Hemen arkamızda bir yarışma düzenleniyor. Oradaki hedeflere baktığımızda bir tane hedefin Türk hedefi, kadim Türk hedefi puta olduğunu göreceksiniz.
Geleceğim birazdan. Ciddi misiniz?
Evet, yani burada artık uluslararası yarışmalarda bu federasyonumuzun da Türk Geleneksel Okçuluğu Federasyonumuzun da gayretleriyle, arkadaşlarımızın da ferdi gayretleriyle artık bu tür yarışmalarda kadim Türk hedefini de bir kadim Türk yarışma stilini de bu yarışmaların içerisine soktuk.
Türkiye'de ok yapımı deyince aklımıza herhalde nadir yay yapıcılarından biri geliyor. İsminizi alalım efendim.
Yaşar Metin Aksoy da. Şimdi Türkiye'de yay yapımcı gelişiyor.
Evet.
Birkaç tane üretici oldu. Tabii ben devlet memuru olduğum için.
Neden bu kadar geç kaldık?
Bir kere kavram olarak yeni. Yani 8 sene önce geleneksel okçuluğun varlığını Türkler öğrendiler. Yani bu işi evet yani kaybettiğimiz bir şeyi geç hatırladık.
Yapmayın ya. Çok iyiymiş.
8 yıl önce başladık. O yüzden tabii bu kadar gelişti. Yani iyi gelişti. Sıfırdan hareket geldiği için.
Hızla da büyüyor galiba. Yani en azından meraklısı artıyor.
Tabii 8 yıl önce 8 kişiydik.
<laughs>
Toplasanız evet ama şimdi en son yarışmamızda 400 okçu vardı. Yani.
Ay ya! O kadar da değil. Yok yok yok.
Yaşasın Turan!
Kurultayın en başarılı alanlarından birisi de Atalar Çadırı. Önünde inanılmaz bir kuyruk var. Kuyruğa girdiğinize ve Atalar Çadırı'na girdiğinizdeki o antropolojik ve arkeolojik sergileri gördüğünüzde o sıcağın altında o kuyrukta beklemeye değeceğine eminim. Dünyanın en büyük doğal malzemelerden yapılmış göçebe çadırında arkeolojik serginin yanında Hunların Gelişi adlı yarım daire biçiminde devasa bir resmi görme imkanı olacaktır. 20 metreden uzun olan bu çalışma Karpat Havzası'nda yeni bir imparatorluk kuran Atilla'ya bir saygı gösterisidir.
Sıcakta yorulduk, su aradık. Birazdan suya ulaşacağız. Yemek de yiyeceğiz ama üzümü gördük, üzümü yedik. Eyvallah.
Egészségedre.
Ege şeker.
Egészség.
Жасасын Туран бауырлар.
Ben Doçent Doktor Kutlu Kaan Sümer, İstanbul Üniversitesi'nden bu kurultaya Kırım Delegasyonu adına katılıyorum.
Nem sikerül. Hát azért
Türk halklarının bir arada bulunduğu bir Turan kurultayında bulunmanın gururu içerisindeyiz. Atsız Hoca'nın söylediğinden farklı olarak bugün 2014 yılının Ağustos ayında Hakanların tuğları Macar ovalarında tekrar dikildi.
valami kontaktusnak lenni, hogy ez létrejöhessen.
İnşallah Altay'da dikildiği günleri görmek üzere.
Na hát, az meg.
Tuğrul havalandı diyebilir miyiz?
Tuğrul havalandı.
Az meg.
Hey, daha girmeyeceğim mi? Abi biz ne içtiğimizi biliyor muyuz? <laughs> Davulla şaman ayini yapıyoruz. Ne yapacağız yani? Bu koca ovasında şaman ayini yapılır. Yapılmaz mı?
Yaşasın Turan kardeşlerimiz.
Hey gidi hey, zaman ne de çabuk geçiverdi. Evet, kurultayın artık son günü ve Macarların kültürel ve tarihi bağlarının olduğu, doğudaki akrabalarıyla bir araya geldiği kurultayın kurultaya hüzünlü bir şekilde veda etme günü. Turan Kurultayı oyunlarında Turan Birliği atlı hız ve atlı güreş, köböre yarışmaları ve okçular için düzenlenen engelli yarışmalar, yay çekme, menzil atışları derken aslında Macaristan'da atlı sporların da merkezi olan Bugaç'ta, Bugaç Ovası'nda Türk dünyasından gelen dostlarla, kardeşlerle harika zaman geçirdik.
Her körgen çiği közüm sultanını, dedim sultan mı sen? O dedi yok ya.
Türk tarihinde bir zaman yolculuğu gibiydi Turan Kurultayı. Artık gün batıyor ve Bugaç Ovası ile vedalaşmaya doğru giderken son veda töreni de şaman ayiniyle yapılıyor.
Bugaç Ovası'ndaki kurultay nihayetinde artık sona eriyor. Kutlamada Macar kadim dininin koruyucuları olan şaman davulcuları dünyanın en büyük şaman davulunu çalacaklar. Yüzlerce elinde şaman davulu olan Macar ve uzaklardan gelen akraba milletlerin temsilcileri atalarını yine birlikte anarak bir araya gelmenin sevincini yaşadık ve artık veda zamanı. Siz de aralarında olun isterim. Bir gün yolunuz düşerse, özellikle de atalarımıza olan minnet borcumuzu onları ve kader belirleyici eylemlerini anarak ödeyelim istiyorum. Efendim, Gezenti'nin Macaristan Bugaç Ovası'ndaki kurultaya katılmasında büyük katkılar veren TİKA'ya, UKİ'de sonsuz teşekkürlerimizle. Ömür olursa bir daha yeniden görüşmek dileğiyle. Yaşasın Turan!
Deve hep bir yolunu bulur, çıkar yola. Neler neler getirir ekranlara. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim. Hadi gezelim, hadi gezelim, hadi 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 gezelim. Dünyayı Nijat'la gezelim, yepyeni yerleri birlikte keşfedelim.